Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Hepinize, herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kardeşlerim, dün akşamki kısa videomuzda ilkini yapmıştık. Bu ikinci bölümü olsun aslında. Dün akşamki videomuzda ne yapmıştık peki kısa videomuzda? İkinci dönem sınavları online anketleri diye bir içerik paylaşmıştım sizlere. Yani ne kadar bir beklenti var online sınavlarda, öğrenci kardeşlerimiz bu süreci ne kadar benimsiyorlar, ne kadar bir talep var gibi hem YouTube kanalımızın toplu kısmında bir anket yapmıştım hem de Instagram tarafında. Şimdi bu videomuzda hem bu anket sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Gerek Instagram tarafındaki gerekse YouTube tarafındaki. Bir de gidişatla alakalı özellikle dün akşam gerçekten beni adeta şok etkisi yapan bu pandemi sürecinin gidişatı. Kardeşler farkında mısınız bilmiyorum ama lakin bir günde vaka sayıları tekrar 32 binli rakamlara bir anda fırladı. Yani 20 binli rakamlardaydı. İşte bunları da konuşacağız bu kısa videomuzda. Peki öncelikle anket sonuçlarımızı paylaşalım. Yaklaşık 1000 civarı kardeşlerim YouTube tarafında, bir o kadar da hatta daha da fazlası Instagram tarafında ve anket sonuçlarına baktığımızda, bunun da üstüne sizlerden gelen yorumlara baktığımızda ciddi manada, evet ciddi manada ikinci dönem sınavları alakalı da öğrenci kardeşlerimizin ciddi manada online sınav talep olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu süreçleri elbette ki ilgili mercilerimizde, yetkili mercilerimizde, Sayın Milli Eğitim Bakanlığımızda gördüğünü umuyoruz. Zira gerek Twitter'da gerek sosyal medya hesaplarımızda bunları paylaşıyoruz. Yani bunları yapıyorduk, öylesine yapmıyoruz aslında. Peki şimdi hal böyleyken, öğrenci kardeşlerimizin gündemindeki son durum bu haldeyken bir de yanına gerçekten pandeminin gidişatı, pandeminin seyri, vaka sayılarının bu denli artması inanın seyri değiştirebilir. Samimi söylüyorum kardeşler, tekrar ediyorum. İnanın çünkü Avrupa'daki ülkeleri görüyoruz. Birçoğu ardı ardına kapanmalara gidiyor. Bilmiyorum bu akşamki vaka sayısı ne olacak, ne açıklanacak. Bu akşamki vaka sayılarını bir görmek istiyorum açıkçası. Çünkü Sağlık Bakanımızın da bahsetmiş olduğu gibi 20 bin rakamlar gerçekten güzel tedbirlerle ilerliyor ama bir anda 32 bin rakamları görünce bir endişelenmedim değil açıkçası. Bu origami midir nedir bu yeni varyant hakikaten çok ciddi anlamda yayıldığını görüyoruz. Haberlerde bunu da takip ediyoruz. Dolayısıyla gerek anketlerde öğrenci kardeşlerimizin şu andaki gündemi, gerekse pandeminin bu denli seyrini tam tersi yönüne çevrilmesi süreci yakinen takip ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Bunları hepsini bir araya geldiğimizde, hepsini bir araya aldığımızda ikinci dönem online sınav olur mu olmaz mı'nın sorusunun cevabını şu an için vermiyorum. Şu anda süreci takip etmeye devam ediyorum. Sizlerin taleplerinizi yine gündeme tutmaya devam edeceğim kardeşlerim. Bu akşamki canlı yayınımız tabii kayıt yenileme, ilk kayıtları aman ha unutmayın. Süreç başladı biliyorsunuz.
Yeni gelen kardeşlerimiz var, özellikle bu süreçte her sınav dönemi öncesi o 50 TL yatırılacak kardeşler, bilmeyen kardeşlerimiz var görüyorum. Bir de hocam ben ücreti yatırdım ama henüz aktif olmadı diyen kardeşler en az 24 saat merak etmeyin. Daha sonrasında da ders seçmeler aktif olacak. Derslerinizi de güzel güzel seçeceksiniz. Ders seçmeyi de ihmal etmeyin. Önceliği zorunlu ortak derslere verin. Çok daha fazla detaylı hallerini kardeşler bu akşam saat 21'de canlı yayını herkesi bekliyorum. Gündemimiz hakikaten sıcak. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.